Evet gençler, 17. testimizin 3. sorusunda birlikteyiz. Bu soruda bize ne soruyor? Nesnel anlatım soruyor. Nesnel anlatım artık hepimizin bildiği bir anlatım. Zaten bizim bu testimizin biliyorsunuz notlarında altın bilgi ve aman dikkat bölümlerinde de bununla ilgili hatırlatmalar yapılıyor size. Sadece ne bizim için önemli ve unutmamamız lazım? Nesnel anlatım demek doğru anlatım demek değildir. Doğru bilgi demek değildir. Doğruluğu ya da yanlışlığı kanıtlanabilen, ölçülebilen bilgi demektir. Önemli olan şey bu bizim için. Bunu unutmuyoruz. A şıkkına bakalım. Başarının sırrı düzenli çalışmaktır. Kime göre, neye göre? Bunun kararını kim vermiş? Hangi bilgi, hangi istatistik, hangi anket bunu ispatlamış? Böyle bir şey var mı? Yok. Bence değildir. Bence düzenli çalışmak değildir. Bence mesela 2 gün üst üste çok çalışmaktır. 5 gün çalışmamaktır. Benim başarım da bu şekilde geliyor. Bu herkese göre değişen bir şey zaten, değil mi? İspatlayamayız. O yüzden attık. Önemli olan, kime göre önemli olan kardeşim? Önemli olan derken zaten burada bir güzel kelimesi var ki o güzel kelimesi bizim en sevdiğimiz öznel kelime. Biz bunu hemen yollayalım, bizi hiç yormasın. Bu manzaranın seyrine doyum olmaz. Vallahi bir manzaramız olsa da bizim de doyum olmasa, ama belki ben severim o manzarayı da sen sevmezsin, değil mi? O yüzden onu da geçiyorum. Yazar bu eserinde köylü aydın çatışmasını işliyor. Bu nedir? Bu bir içerik cümlesi, değil mi? Kitapla ilgili bir içerik paylaşılmış. Sen bu kitabın içinde bu konudan bahsedilip bahsedilmediğini anlayabilirsin. Nasıl anlarsın? İspatlanabilir bir şey bu. Nasıl ispatlanır? Dersin ki hayır kardeşim bundan bahsetmemiş. İkinci Dünya Savaşı'nı anlatmış. Ya da öbürü der ki yo hayır gayet de bundan bahsetmiş. Dolayısıyla bu çok net bir şekilde ispatlanabilir bir bilgi. O yüzden bu nesnel bir anlatım. E'ye bakalım. Yemeklerden sonra içilen çayın tadını hiçbir şey vermez. Tat zaten öznel bir kavram. Ben onun tadını severim. Sen sevmezsin. İspatlayamayız. Cevabımız Deniz'de.